Sekizinci soruda C on yedi H otuz beş C O N A yani sodyum stearat molekülünden bahsediyor. Sodyum stearat sabundur. C on yedi H otuz beş Na şeklinde de gösterebiliriz. Sodyum şeklinde. E, yumuşak sabundur diyor. Yumuşak sabun olması için sodyum yerine potasyum olması lazım. Bu bileşiğimiz sert sabundur. O zaman birinci öncül yanlış. İkinci öncülde hidrofil ve hidrofob kısımları içerir diyor. E, sabunun şuradaki C on yedi otuz beş kısmı hidrofob kısmıdır. Burası hidrofildir. Evet, bütün sabunlar hidrofil veya hidrofob kısmı içerirler. Sulu çözeltileri bazik özellik gösterir. Sabunlar e, kuvvetli bazlardan sodyum hidroksit veya potasyum hidroksidin tuzlarıdır. Kuvvetli baz olduğu için sabunlarımız bazik özellik gösterir. Ki genellikle temizlik malzemeleri zaten bazik özellik gösterir. O zaman cevabımız Edirne şıkkı.